Merhaba arkadaşlar, Aykut İlter ben. Tekerlememiz Yağmur Yağıyor tekerlemesi, kolay notası, tüm enstrümanlarla eşlik yapabilirsiniz. Kolay gelsin, dilerseniz başlayalım. Şimdi de solfejini yapalım. Eğer düzgün kayıt alırsa, düzgün kayıt almazsa bağışlayın. Ama genel anlamda kolay notasıyla siz de rahatlıkla eşlik edebilirsiniz. Solfejini yapabilirsiniz. Enstrüman eşliği yapabilirsiniz. La, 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 sol. La, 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 sol. Fa, sol, fa, sol. La, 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 sol. Siz çalın. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederiz arkadaşlar.